Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de gördüğünüz gibi her zamanki gibi aynıyız arkadaşlar. Çalışmaya devam. <laughs> Bugün ben bazlamalık yoğurdum sabahleyin. Pazara gittim geldim. Ondan çardağım dar. Odun kaydım çardaktan. Bugün de bazlamayı sobada edeceğim. Nasıl olacak işte hep beraber göreceğiz. Bu şey gibi değil arkadaşlar. Onlardan satı unu gibi değil. Satı unların içinde kabartma şeysi oluyor, şu oluyor, şöyle. Bazıları yorum yazıyor. Niye iyi kabarmıyor diye. Onlar satı unu kullanıyor. Ama benimki koyunu, kendi tarlamızdan kalktığımız koyunu. Ne, bu kadar anca kabarıyor, başka kabarmıyor ki. Onların içlerinde hep ilaç var. Ben şimdiden söyleyeyim, yine söylerler. Hatice niye kabarmıyor diye. Bu kadar kabarıyor. Hatta yer mayasını da aldırdım, bakabilirsiniz yani. Aslında bazlama, zobanın bazlamasını sevmiyorum. Tüplü saçım da var arkadaşlar da ben kendim hoşlanmıyorum. Tandırın kokusu gibi olmuyor. Sevmiyorum. Ama mecburum. Evim şeyim dar olduğundan odunluğum yok. Orada odun kaydım. Dar yani, yapamıyorum. Oradan o yana dolan şey demiyorum, dönemiyorum. Bugün köyümüzün pazarı. Pazara gittik arkadaşlar. Ben gittim daha doğrusu. Melisa dedim de gelmedi. Hastayım anne, karnım ağrıyor dedi. Gitmedi o. Ben gittim geldim. Bir şey almadım. Bir üzüm aldım. Mandalina aldım. Nar aldım. Başka ne aldım ben?
Hiçbirini yemem.
Hepsini yerim. Ben hep kendim yiyeceğim diye aldım. <laughs> Başka ne aldım? Ha, domates aldım. Biber almadım. Ondan sonra okula gittim. Hasan'a sabahına beslenme koyma dedim. Okula gittim geldim. Daha geldim. Hamuru bezledim. Of, yanacağım da bile Melisa. Hızlı yandı ya ondan.
Nazar değdi.
Yok yok, ondan değil, hızlı yandı. Kerime attıydım sobaya. Bunu bezledim. Bir mayasını alsın diye ben gittim ahırı temizledim geldim. Hayvanları suladım. İneklere saman verdim. Nazar değil de olsun. Şey değil ki bu tandır, tandır değil ki.
<laughs> Ya kız vallahi ben bazlamayı güzel yaparım. Hani sürekli yapıyorum ya tandırda neyim. Anam gene altın üstünü kapattım ya. Hamurum da mayası nasıl iyi gelmiş vallahi. Daha biz öğlen yemeğini yemedik Melis'inin. Azıcık ben bir iki tane şöyle üzüm atıştırdım. Canım istemedi. Şimdi Melisa'yla bir börek yaparız.
Benim de istemiyor.
Üzüm korur, çay demleriz. İyi Melis. Esmoşum gitti.
Hasan da gelir.
Seldan da zaten hiç gelmiyor. Seldoşum bizi unuttum. Baban öyle söylüyor kızım, izlersen dine.
Bizim Selda kızımız mı var diye.
Selda kızımız mı var bizim diyor baban.
2 ay oldu.
Kazım sana da buradan selamlar oğlum, arıyorum arıyorum açmıyorum. Kuşun de galiba bize. Kaç gün hasta yattım oğlum, telefonu aradım açmadın. Bak yanmış arkadaşlar, görebilirsiniz. Bunu yiyip para bulacağım. <laughs> Vallahi beceriksiz değilim de işte. <laughs> Hızlı yani, hızlı. Sobada pek ben bazlama yapmam. Niye yalan söyleyeyim? Hep tandırda yaparım. Ben sevmiyorum sobanın bazlamasını. Kışın da olsa, yazın da olsa tandırda yaparım. Yani sürekli çok yaparım bazlamayı. Ben sevmem. Satı ekmeğini hoşlanmam, çarşı ekmeğini. Birkaç gündür de yiyorduk. Bazen yufka ekmek sulayıyorum. Öyle yiyorduk. Şu tarafta nasıl iyi işte ama orası yandı da. Öyle arkadaşlar. Bizde durumlar böyle. Sizlerde nasıl ben bilmiyorum. Hadi abla hoş gel yiyelim bazlama. Hülya ablam gelin. Hepiniz gelin vallahi. Bir size börek yapayım. Şey böreği. Koyun peynirinde. Vallahi bir de üzüm ne güzel gider. Çaydan güzel gider. Çay da demleyeceğim de. Şimdi ben bunun kokusundan zaten doyarım. Bir de hani dizi oturacak.
Ne olsa?
Hı? Diz diz. Tavada yaptıkları nasıl? O gün tavada yaptım ya, nasıl oldu değil mi? Ama tavayla mı uğraşayım tek tek?
Esma mesaj atar yine canım istedi diye.
Kaç gündür makinemizin de dedim ya fişini Hasan yaş sokmuş banyoda. Su dökmüş herhalde şeye, lavabo şeye, banyonun içine. Bizim şeyde orada makine, çamaşır makinemiz. Onda ev yanmış prizler. Prizi yaptırdı. Kaç gündür çamaşırımız Melisam dün elinde yıkamış. Ben de kızdım niye yıkadın elinde diye. O kadar çamaşır elde yıkanır mı?
Bir sepet yıkadım.
Sepet mi yıkadı? Değil mi?
Sonra yoruldum bıraktım.
İyi yapmışım.
Dün biz misafirlikteydik. Ben de söyledim zaten, Esma dün okula gitti. Misafirlikte azıcık çektim arkadaşlar. Azıcık da burada çektiydim. İnternetimde yoktu. Bizim VP iyi çekmiyor. Melisa'yla 12'ye kadar ta 5'te attım.
12.30 oldu.
Saat 12.30'a kadar şeyim inmedi. Tek 18 dakika çektim. Eğer 30 dakika ne çeksem ta sabaha da inmezdi. Zor indirdim. Saat 12.30'da uyuduk. Onu sabahleyin uyanamamıştım. Sabahın kalktım saat 7'yi 5 geçiyor. Ama bir kalkıverdim. Dışarı aydınlamış yani. Her zaman 6'da kalkıyordum. Anca yetişiyordum. Ondan sonra Hasan da bugün okula gidecek. Aksi ya işte. Geç kaldım bugün. Kalktım koşaraktan çalca bir işikler ikime atladım. Işimi hızlı hızlı indim. Vallahi yalan niye söylemiyorum. Ahıra bir vardım. Ahırın durumunu bir görsen o dedim. Ahır hiç kurmadım. Şöyle ineğe sağdım yere şöyle çektim. İneğe sağacağım yere. Çünkü geç kalacağım. Ondan uğraşırsam Hasan'a okula yetiştiremem. İneğe calca sağdım. Düğe de zaten depiyor. İkisini tanıyamıyor. İkisini de kendim sağıyorum. Sağdım ıcığını. İneğe de sağdım. Kapıya koydum. Hemen zaten sütçü geldi. Sütçü hemen 7:20 geçe falan geliyor. Hiç öyle gitmezdim. Geç kalkınca demek ki geç yatınca insan uyanamıyormuş. Uyanamadım. Ondan geldim bir çay koydum. Hasan'a şöyle 3 bardaklık neyim. Bir yumurta pişirdim. Hasan zaten sabah kahvaltısı yapmaz, sevmez, hoşlanmaz. Ondan sonra Hasan okula savuşturduk. Ben de tek bir bardak çay içtim. Melisa sen içtin mi bilmiyorum.
İçtim.
Bir bardak çay içtim.
Ben de bir bardak içtim.
Canım istemiyor ki. Yorulunca hiç halim kalmıyor. Evet arkadaşlar, bazlamam kabarmış bulunuyoruz. Yani göstermeyin size. <laughs> Demek ki bazlama da kabarıyormuş. <laughs> Bir bak bak. Tahtanı hem getirmedim ama zaten az. Melisa'ya dedim zaten şey tahtamız var, ondan onu getir dedim. İşte tandırda da şöyle oluyor mesela, sacın dolusu hepsini döşeyiyor. Hemen hamur şarpı ama burada tek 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 gideceğim. Bu yani işi olmayan kadınların bazlaması yani. Bu bir saat 2 saat bundan uğraşacağım. Zaten ben ızlıyordum da. Ne oluyor bak. Altını açtım mı yanıyor. Üstünü altını. <laughs> Kömür attıydım giderken. Pazara giderken okula gittim. Nasıl yürüdüm Melisa? Hasan geldi hemen kapıdan arkadaşlar. Koteleyi şeyi, çantayı.
Hemen akşam oluyor. İkinin okundum akşam oluyor hemen.
Bugün erken uyandık ya.
Ne zaman?
Yani hani şeydi ya, Esma Gül evdeydi, geç uyanıyordum ya.
Bugün mü? Ha. Ben her gün erken uyanıyorum. Bir bugün kalkamamışsın. Uf, ağzımda yara çıktı. Onda hiç iyileşemem. Kaç gündür vallahi melam da sürüyorum. Şey de sürüyorum. Melam, <laughs> krem.
Krem.
<laughs> Neyse siz anlar da. Yine geçmiyor. Vallahi arkadaşlar hepinize alıştım. Çekmediğim olmuyor. Alıştım ya. Hani çekmesem olmuyor yani. <laughs> Aa, Melisa. Hasan nerede?
Üzerini değiştiriyor.
Hasan'ım. Aşkım gel de bir hamur getir kuzum. Tamam gel de getir haydi. Tamam. Bu da içini çeksin nerede? Bu da çay bizim çay demlediydim. Bizimki çekiyormuş.
Bugün hiç uyumadım.
Vallahi ben diyorum bir akşam yatıverdim. Zaten burada da uykum.
Gece uyurken de nasıl uykum vardı seninle beraber?
Uykum varıyordum. Ondan sonra hiç uyanmadım. Bugün ezanını duymadım. Her gün ezandan kalkıyordum.
Hani senin onda falan yatman gerekiyormuş demek ki.
<laughs> Vallahi iniyene sardığımı bilemedim sabahleyin. Melis'im hamur getir kızım haydi. Hasan gelecek de bana hamur getirecek. Şalvarıma da şey koyun bu şey derken koyunları boyarken hep boya değdi. O da çıkmadı. Öyle evde falan giyiyorum yani. Kıyamıyorum da seviyorum şalvarımı. Öteki bir diye vardı ya, onu da acı değdirdiydim. Onu da çok seviyordum. Her tarafına acı değdirmişsin. Yas değdirmişsin.
Bu daha güzel.
Nasıl sen ayağından da değdirme bak ha. Melisa bugün benim şalvarımı giymiş arkadaşlar. Nasıl yakışmış Melisa'ya. <laughs>
Giymem dışarıda.
Neyse. Hayır bize iyi öyle bir şey değil. Ben şalvarından çok severim valla. Rahat olur şalvar.
Rahat aynen, ben o yüzden giydim zaten.
Rahat olur şalvar. Ama şalvar da giydi mi yakışacak ama her insana yakışmaz maalesef.
Bana da yakışmaz anne. Boyum yok bir şey yok.
Yo yakışmış.
Ay. Daha ne konuşayım? <laughs> Ne konuşayım vallahi her gün aynı iş. Değişen hiçbir şey yok hayatta. Vallahi. Ekmekle yiyemiyorum ki ağzımı açıp da. Nana da var Melisa, hep duruyor mu?
Yo az var. Çok değil.
Zaten az yoğurdum ki çok yoğurmadım. Küçük ekmek parımız var ya, ondan yoğurduydum. Esma gitmeden önce bir çörek çektiydi. Ben önce getirmeye gittiydim. Esma çekmiş 4-5 4 tepsi ne çekmiş de kalın basmış çocuk. İyi olmuş da kalın basmış. Esmoşum, fıstığım. Hı? Bayağı da yine de iyi yapıyor bak gösterebilirsiniz. <laughs> Sobada bu bazlama bu kadar olur. Ne öreyim? Dizlerim kut oldu. Vallahi dizlerim kut oldu. Dizimi şöyle yaptım ya. Abo, elimde kuruşlar oldu. Kut dedi. Neyse acık oturayım. Pişene kadar hem döndüreyim yeri yok ki, tandır gibi değil ki, sadece olsa da şöyle döş çevireceksin, yapacaksın. Bu kadar alıyor şey. Üf, yoruldum. Bugün de akşam oldu arkadaşlar. Ölmeyene her gün akşam oluyor vallahi. Ama bugün çok yoruldum. Ta okula yayan gittim. Önceki okul iyiydi Hasan. Hemen varıyordu. Ta uzaklarda yeni okul yapıldı çocuklara.
Aksaray yolunda.
Hasan servisine gidiyorlar da ben yürüye yürüye gittim. Arabam olsaydı götürüp sürer giderdim. <laughs> Maalesef yok. <laughs> Ben araba süremem ki, korkarım. Duvara neyim çarparım ben daha hemen. <laughs> Değil ya.
Niye çarpacaksın öğrenince?
Ben de öyle özgüven. Sıcak oldu Melisa kız. He.
Niye gülüyorsun Hasan? Ne yiyorsun? Mandalina mı? Kaldı ya.
Buradan başka yok değil mi?
Yok. Yok. Zaten kadar azıcık bir şey. Hasan bir yandan yemiş. Ama nasıl terledim. Sıcak oldu. Ne diyorsun söyle. <laughs> Esma ablan mı?
Hasan dalga geçme artık, tamam.
Niye güler ki? Niye gülüyorsun? Ha?
Sen telefonun kamerasını kapatmadan bana vermişsin ya, beni çekmişsin. Bana gülüyor.
Ya işte video çekerken bazen insan şey yapıyor. Buna böyle gideceğim. Tarkan da nasıl büyük. Bu da koyun peynirim, şöyle göstereyim. Tahta küçük ya. Esma nasıl sıcak oldu Melisa?
İncecik olacak.
Hep Esma diyorum sana Melisa. Ben olsam kızarım.
Zaten hepiniz Esma, Esma, Esma diyorsunuz.
Esma küçük de ondan. Niye gülüyorsun lan? Niye gülüyor ki ablası kız?
Bana gülüyor.
Bana mı gülüyor televizyondan? Dünkü videoya gülüyor, televizyondan bakıyor zaten.
Konunun videoyla alakası yok.
Hı?
Çekiyorum ama seni.
Elimden atayım dur. Hı?
Hasan'a diyeyim.
Hayır, banyonun her tarafını ıslatmış.
Bir girdim banyo yanıyor resmen, alev alıyor.
Sesini kıs Hasan, biraz kıs anneciğim. Videoyu bitireyim de ondan sonra izle, tamam mı?
Bir şey olmaz.
Kapıyı aç da bir serinlik gelsin hadi şöyle kenarda orada bak, ortaya basma.
Ben üşüyorum.
Haydi amma da basmadın ha.
Hamura.
Hiç kapatma kızım, kapatmadan yap. Tamam dursun, azıcık hava girsin Hasan.
Hasan.
Hasan Hasan. Şımarık Hasan. Ah Hasan ah.
Beni de güldürüyor.
Niye?
Hasan'a bakarsan iyi olduğunu anlarsın.
Aman Hasan'a bakmasın. Hasan şımarık. Hasan yapma kuzum, kurban olayım. Niye öyle yapıyorsun? Bak bir daha bir şey getirmem okula.
Mustafa bakayım. Bakayım.
Telefonun sesi aldın da orada hep telefonum çalmış. Orada.
Bu videoyu hiç atmadan izlemedin miydin?
Ne bileyim bazen atarken izliyorum. Zamanım olursa bazen izleyemiyorum.
Mustafa. Bakalım.
Ödevin yok mu Hasan?
Var.
Sınıfta böyle yaramaz mısın? Ha? Okulda. Hiç inandırıcı gelmedi. Mesela çay demledin mi? Hasan düzgün dur ya. Ah Hasan ah.
Ver.
Ay.
Böreğimiz de pişti. Anne böreğin içine ne koydu?
Anne şunu döndüreyim mi?
Dur bakayım dur ne?
Böreğin içine ne koydu?
Dur şuraya. Böreğin içine peynir koydum. Dur şunu yapalım Melisa.
Çok koydu ne?
Dur Melisa. Yanıyorum yoksa. Yok yanmam, şey pişmiş. Yapma Melisa. Hasan. Hasan'ı postaladım. Gülüp dur. Kuzum. Haydi.
Şunu şuraya koyayım. Bir tane kaldı tek zaten. Kalkmadı. Bir tane şu kaldı, onu da bazlama edeyim. Böreklerimizi göstereyim mesela. Çay demledim mi dedim. Bu işte tamam. Bundan mutfağımıza giderken götür, şu iki kaldı. Bir tane şu kaldı. Üzüm koy, tamam mı? Tabağa çiğne yiyeceğim böyle yani. Ay terledim.
Yağlasaydık.
Ha? Bazlamalarımızı da içeri çekerek. Sen getir şeyimizi. Bak şey böreği mi? Yok ya, yağlamaya gerek yok. Zaten şey ya, davar peyniri ya içinde eriyor. Bak Hasan buralara mandalinalar neyim hep dökmüş. Kabuklarını neyim. Bir tane hamur kaldı. Bardaklarımızı getir hadi Melis. Şöyle böreklerimizi de göstereyim. 4-5 tane ettim. Neyse bardakları getirmeye gitti. Döndüremedim de elimden koptu. Hasan halen gülüyor. Kovaladım vallahi. Kikirdeyip duruyordu. Mesela sana da çantama koymuşsun alınca. Ay bir toplayayım. İki tane kaldı da onlar da pişiyor. Ya sen gel kucağına gel. Kikirdeme bak. Kikirdeysen kovalarım.
Şu büyük bardak benim.
Şu mu?
He.
İyi haydi bakalım.
Kendime getir.
Sıcak ya dudağıma varıyor, ağrıyor, içemiyorum ki. Ağrıyor.
Hasan gel oğlum. <laughs> Hasan kendini zor tutuyor gülmemekten. Otur, otur da iyi böreğine gel. Gel haydi.
Börek neyle?
Peynirli yaptım, başka bir şey yapmadım. Gel.
Kaç kez sordum onu?
Bıçakları niye getirdin buraya? Gel otur.
Bıçağı ver bana.
Hı?
Bıçak ver.
Ne yapacağım bıçağı?
O büyük bıçağı ver.
Ah.
Adana dürüm yiyecek.
Melisa ne ördün? İnsan böreklerinizi Canan.
Kaç tane börek?
4-5 tane bakalım nasıl sığmıyor. Mesela. <laughs> Koyun peyniri ya.
Öbür şey senin ver ya, bu çok çok kötü.
Niye?
Öbür bıçağı şunu.
Ah.
Bir.
Nerede bıçak varsa getirmişsin buraya.
Ben bunu demedim hatta. Büyük bıçağı diyorum.
Ne dedin?
Büyük tane bıçak var. Nerede o?
Allah'ım yarabbim.
Oh.
Şekerini at. Arkadaşlar ben videomuzu burada kapatıyorum. Bugün de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Biz çayımızı içelim. Herkese hayırlı akşamlar. Herkese buradan selam gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.